Merhabalar. Final sınavı, görsel programlama bir final sınavı ikinci sorunun kodlarını vereceğim. Şimdi sorumuz rastgele 1 ile 100 arası olan bir sayının tau sayısı olup olmadığını bulan program. Tau sayısı nedir? Tau sayısı kendisine tam bölünenlerin, yani bir sayının tam bölenlerinin adedinin toplamının o sayıya tam bölünebilmesidir. Yani soruda da belirtildiği gibi örnek sayımız 12 olsun. 12'nin bölenleri 1, 2, 3, tam bölenleri olacak bu arada, 4, 6 ve kendisi olan 12'dir. Burada bu tam bölen sayılarının adeti kadar, adetinin toplamı kadar tekrar 12'ye böleceğiz. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet sayıya tam bölünebiliyor 12. 12 6'ya da tam bölünebiliyor mu? Evet, burada da gözüktüğü gibi. 12 6'ya tam bölünebildiği için bu sayı bir tau sayısıdır. Mesela rakamımız 7 olsaydı 7. 7'ye tam bölünenler nedir? 1 ve kendisidir. Bu sayıların adetlerini topluyoruz. 1, 2. 7 2'ye tam bölünebiliyor mu? Hayır. Yani bu sayı 7 tau sayısı değildir. Kodlarımıza geldiğimizde ilk önce ben form her zaman çalıştırıldığında formun load'una bir random sayı oluşturma ekledim. Bu sayıyı da textbox 2'ye, yani buraya yazdırdım. İlk önce bir random sınıfından bir nesne aldım. Nesne türettim R diye. Sonra bunun textbox 2'nin text'ine toString yaparak 1 ile 100 arasında bir sayı ekledim. Sonrasında buradaki butona, göster butonuna tıkladığımızda sayı değişkenine bu sayıyı alıyorum. Int'e çevirip sonrasında bir döngü oluşturuyorum. Mesela sayımız yine örnekteki gibi gidiyoruz. 12. İ'yi 1 yaptım. Ardından 12, sayımız 12. 12 i'ye tam bölünebiliyor mu? Yani şu an 1 ile başladı. 1'e tam bölünebiliyor mu? Evet dedi. Listbox 2'ye 1'e ekledi. Sonra 2'ye geldi, baktı. 2 tam bölünebiliyor mu 12'ye? Evet dedi. İ'yi listbox'a 2'yi listbox'a ekledi.
Ardından 3'e baktı. 12 3'e tam bölünebiliyor mu? Eğer tam bölünebiliyorsa listbox'a ekledi. Tam bölünebiliyor, evet. 4'e baktı. 4 de tam bölünebiliyor. 5'e geldi. 5'e baktı. Eklenmiyor. Yani tam bölünmüyor 12'ye. 6'ya baktı. 6 da bölünüyor. Sonrasında 12'ye kadar gitti ve 12'de tam bölünebiliyor. Bu 6 adet sayıyı listbox 2'ye ekledi. Ardından toplam diye bir değişken aldım. Tanımladım. Bu değişkene de listbox 2'deki itemların count'u yani sayısını atadım. Kaç adet var? 6 adet sayı var. Sonrasında bu sayımız neydi? 12 idi. 12'yi toplam değişkenine yani 6'ya tam bölünebiliyorsa sayı tau sayısıdır. Eğer ki bölünemiyorsa sayı tau sayısı değildir diye bir if bloğu atadım burada. Örnek olarak gösterecek olursak şöyle bize 62 üretmiş. Göster diyorum. Bakın, tam bölünenleri sayı tau sayısı değil. 1, 2, 3, 4. 62'yi 4'e bölerseniz, ben hesap makinesinden bakalım. 62 bölü 4 eşittir 15,5. Yani tam bölünemiyor. Küsuratları kalıyor. Direkt 40'tan da gidersek zaten 44 2 kalıyor. Yani 44, 48, 52, 56, 60. 60'a kadar geliyor. Sonrasında 64'e çıktığı için kalan 2 oluyor. O yüzden tau sayısı değil.